Yukarıda oturma planı verilen stadyumda oynanacak bir maç için satışa çıkarılan biletlerin %80'i satılmıştır. Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo ve satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Satılmayan biletlerin toplam ücreti 15.000 TL olduğuna göre bu maç için satışa çıkarılan bilet sayısı kaçtır? Yani tüm biletlerin sayısını soruyor arkadaşlar. Öncelikle bilet fiyatları bize verilmiş. 20, 20, 10, 10, 10 TL. Peki satılmayan biletler 15.000 TL ise hangi biletten kaçar adet satılmadı? Biz bunu öncelikle bulmak için daire grafiğine bakacağız. Şimdi daire grafiğinde eksik olan bir açımız var burada. Burayı tamamlayalım. Burası 30 derece. Bunlar arkadaşlar satılmayan biletlerin ABCD'ye göre oranlarını gösteriyor. Hemen ben bu dereceleri yani merkez açıları sadeleştiriyorum. 30'la sadeleştirebilirim. A'dan başlayalım. 30'u 30'a bölersem 1. Yani bu A'ya biz 1x. 60'ın içinde 30 2 kere var. Buna da 2x diyorum. İşte bu 1x 2x bizim arkadaşlar bilet sayılarımızı gösteriyor. Satılmayanlar. Tamam mı? 120'nin içinde 34 kere var. Buradaki bilet sayısına 4x de C'den satılmamış. 150'nin içinde 30'da 5 kere var. D'den de 5x tane satılmamış diyoruz. Şimdi satılmayanların paralarını yine bu x cinsinden hesaplıyorum. A'dan bilet fiyatı 20 TL ve kaç tane satılmamış? X adet. 20 liradan X adet bilet tutarı 20x TL yapar arkadaşlar. Bakın burası parası. B'ye geldim. 20 TL biletimiz ve satılmayan 2x adet bilet var. 20 liradan 2x'i hemen çarpıyorum. Yani sayısıyla para miktarını hemen bilet fiyatını çarpıyorum. 20 liradan 2x bilet toplam 40x TL tutar. C'ye geldim. 10 liradan 4x bilet satılmamış. 10 çarpı 4x 40x de buranın ücreti tutar. D'ye geldim. Yine 10 liradan 5x bilet satılmamıştı. 10 liradan 5x bilet 50x TL burası tutar arkadaşlar. Şimdi bu bütün paraların toplamı satılmayan biletlerin toplam tutarı arkadaşlar kaça eşit olacak? Buradaki 15.000 TL eşit olacak. Şimdi burayı ben toplarsam 50, 90, 130, 150x yapıyor. 150x arkadaşlar hemen şuraya yazalım. 150x 15.000 TL'ye eşit. Her iki tarafı 150'ye bölersem buradan x'e arkadaşlar 100 bulurum. Şimdi x 100. Yani grafikteki bilet satılmayan bilet sayılarının adetlerini bulabiliriz bu x ile beraber.
Öncelikle satılmayan tüm biletlerin sayısını hesaplayalım. Neydi? Bakın 1x, 2x, 4x, 5x yani x olarak toplayabiliriz ya da bunların değerini yazalım isterseniz. 1x 100 adet, 2x 200 adet, 4x 400 adet, 5x de 500 adet olur. Bunları topladığım zaman ben arkadaşlar 100, 300, 700, 500 daha 1200 bilet ediyor. Yani satılmayan 1200 bilet var arkadaşlar. Toplam 1200. Peki bu satılmayanlar yüzde kaçıydı? Bakın bize ilk başta bir bilgi vermişti. %80'i satılmış diyordu. Eğer %80'i satıldıysa %20'si satılmamış demektir. Peki bu %20 kaç bilete denk geliyor? Bulduk biz onu. 1200. %20'si 1200 ise bize tüm biletlerin sayısını yani biletlerin %100'ünü soruyor. Evet, %100 %20'nin 5 katı olduğundan arkadaşlar, yani burada çarpı 5 yapacağız. Sol tarafta, sağ tarafta da aynı şekilde çarpı 5 yapacağız. 1200'de de 5'i çarparsak 6000 adet buluruz gençler. Dolayısıyla tüm biletlerin sayısı 6000'miş. Cevabımız da Bursa oldu.